Merhabalar, Bursa Şişe Kavanoz'dan İbrahim ben. Yeni gelen temizlik bezlerimizi göstermek istedim. Şöyle paketinden 3 adet çıkıyor bu şekilde. Farklı boylarda, boyları farklı. Bu şekilde ıslak veya kuru kullanabilirsiniz. Ben ıslatıp isterseniz kopartarak da kullanabilirsiniz. Hatta kopartıp deniyor. Bu şekilde kolayca kopuyor. Sonrasında burada ıslatıp suyunu sıktırıp aracınızı, mobilyalarınızı, herhangi bir şeyinizi temizleyebilirsiniz. Şöyle gösterelim. Böyle kolayca şöyle atlayayım. Şöyle bu şekilde temizleyebilirsiniz. Sonrasında isterseniz bunu koyalım buraya. İsterseniz kurula edebilirsiniz. Nasıl kullanmak isterseniz. Bu şekilde. İyi günler.